Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mapaş firmasının ithal ettiği Energy Pro B C K beş yüz elli üç D motor tırpanın kutu açılımını ve kurulumunu yapacağız. Yeni bir ürün arkadaşlar bu. Ee, ülkemize yeni e, girişi olmaya başladı. Katalog değerleri pek fazla yok. Sadece şuradaki yazan değerleri bildiğim için onları okuyacağım. Orada da zaten üç tane bilgi var. elli iki nokta sekiz santimetre küp silindir hacmi, bir nokta dokuz K V, iki nokta altı beygir motor gücüne sahip olan bir motorlu tırpan. Ee, şaft çapı da, şaft borusunun çapı yirmi sekiz milimmiş. Ağırlığa yer verilmemiş kutu üzerinde. O yüzden katalogda da yeni ürün olduğundan dolayı bilgiler yer almıyor. O bilgiyi, yani ağırlık bilgisini veremiyorum sizin için. Şu an motor açılımına gelelim. Yaklaş dostum. Motor ve şaft borusu olmak üzere iki ayrı kutuda geliyor. Bunu da belirtelim buradan. Şu şekilde motor tek olarak ambalajdan çıkıyor. Poşete güvenmeyin. Şu şekilde tutalım. Kutu içeriğinden sadece motor çıkıyor. Poşetimizi aldık. Motoru şöyle koyayım kenara. Şaft aksamını açacağım. Belki de bantlamışlar etrafını kolay açılmasın nakliye esnasında diye düşünüp düşünmüş olabilir. Böylece açtık. İçerisinden askı aparatı çıkıyor. Biraz askı aparatını daha konforlu bir hale getirebilirlerdi. İlk izlenimim biraz kullanışlı değil gibi. Koruyucu siperliği, misine kafası, e, takım anahtarları ve e, benzin karışım bidonu bulunuyor. Ekstradan ambalaj içerisinden tutma kolu bütün, iki parça değil. Üçlü bıçak çıkıyor ve şaft borusu arkadaşlar redüktörüyle birlikte. Bakalım harici bir şey var mı? Yok.
Bu kutumuzu da böyle kenara koyalım. Şimdi arkadaşlar motordan biraz bahsedelim. Yaklaş istersen dostum. Balata kısmı diğer Çin gruplarındaki gibi aynı. Bu şekilde görmüş olun. Egzoz da diğer makinelere benzer vaziyette fakat e, ülkemizde yeni bir standartta onay verildi arkadaşlar. Geçen yıl e, Euro beş, Euro üç egzoz emisyon standartlarını onayladığından dolayı ülkemizde birçok model, belli başlı markaların e, girişi olmayacak artık. Bu hani dünya markaları da dahil olmak üzere. E, o yüzden birçok ithalatçı yeni modeller, hani egzoz emisyon standartlarına uyum sağlayan modeller getirmeye başladılar. Bu da bunlardan bir tanesi. E, kutu üzerinde bir bilgi verilmediği için net bir bilgi vermemek adına şöyle söyleyeyim, ya Euro üç ya da Euro beş egzoz emisyon standartına uygun bir egzozu bulunmakta arkadaşlar. Hemen şöyle yaklaş dostum. Hava filtresini açacağım. Zaten gaz kolunu, gaz telini bağlarken hava filtre kapağını açmak zorunda kalacağız. Hava filtresi bu şekilde. Şöyle kenardan alabileceğiniz bir yer var mı dedim. Yok maalesef. Bez değil de süngerimsi, sünger de değil aslında, keçe tarzı bir filtreye sahip arkadaşlar. İlk başta kuruluma koruyucu siperlikten başlayacağım. Şöyle yaklaş. Daha destekli hale getirmişler plastiğin dayanımını sağlamak için. Buradaki misine kesici bıçağı üzerine görüyorsunuz. Üzerinde yıldız tornavidayla söküp takabileceğiniz şu kırmızı parçayı bir civata bulunmakta. Burada basit söküm takım yapabilmeniz için iki tane civata yer alıyor. Alyan beşlik anahtarımı alıp hemen işimize başlayalım. Yanlış almamışım orada. Hop. Biraz dağınık çalışacağız bu videoda. Hakim olmadığımız bir model açıkçası. İlk defa kurulum yapılacak olan bir şey. Ve siperli diğer modellerdeki gibi buradan takabiliyorsunuz. Kendi içerisindeki anahtarlarla da bu işlemi yapabilirsiniz. Zor bir şey yok fakat daha hızlı bir çekim olması açısından matkap, şarjlı matkapla yapıyoruz bu işlemi.
Katalog değerine, katalog derken kutu üzerindeki yazan değere baktığımız üzere cihazın motor gücü diğer standart Çin gruplarına göre biraz daha yüksek. Onu eğer verelim. Stop kolu şu şekilde bas çek butonu uygulamışlar. Gaz kolu, gaz tetiği daha doğrusu ve tetik kilitleme düğmesi diyelim. Şimdi burada çok büyük hata yapan kullanıcılar mevcut. Şurada tırtıklı iz yapılmış bir alan var. Onu buraya getiriyorsunuz arkadaşlar ve motorun doksan derecelik pozisyona denk geldiği sürece, hatta şunu şöyle yapacağım. Bir saniyenizi alacağım. Çok yanlış montajlardan dolayı e, bileklerine farkında olmadan zarar veren kullanıcılar var. Ve sağlık açısından da kendilerini zorluyorlar. Bunu söyleyeyim açıkçası sizlere. Ama bilinçsizce yapıyorlar bunları. Hemen şuradaki vidalarımızı sıkalım. Her aldığınız ürünün vidalarını her ne olursa olsun güzelce kontrol edin. Şimdi kutu içeriğinden misine kafasını çıkaracağım. Anahtar takımını çıkaracağım. Kullanım, kullanım kitapçığı burada. Muhakkak bunu okuyun arkadaşlar. Özelliklere yer vermişler mi açıkçası bilmiyorum. Ee, burada yazıyor arkadaşlar. Gel yaklaş dostum. Kullanım kitapçığı içerisinde iple başlatma, ürün ağırlığı kesme aparatı hariç yedi kilo sekiz yüz grammış. Ee, yakıt tankı hacmi dokuz yüz yirmi santimetre küp. Yani e, bir litreye yakın bir depo hacmi var. E, motor elli iki nokta sekiz, o zaten kutunun üzerinde yazıyordu. Tırpan için maksimum hız motor, yani motor hızı on bin devirmiş dakikada. Çim kesme için maksimum motor hızı dokuz bin beş yüz devir dakikada. Dişli oranı on dokuz bölü on dörtmüş arkadaşlar. Kesim çapı da dört buçuk milime kadar misine kullanabiliyor musunuz? Üçlü kesim bıçağının özelliklerini söylemişler. Ee, makara iki nokta sekiz.
Bilgileri var. Rölanti hızı üç bin devir aşağı yukarı. Debriyaj kavrama hızı dört bin iki yüz devirde kavrama yapıyormuş makine. Ee, yakıt oranı kırk bölü bir. Bu yakıt kattığınız, yani yakıta karıştırmak istediğiniz, aldığınız yağla alakalı bir durum. Buradaki yazan e, bilgiler sizi yanıltabilir. Aldığınız yağın karışım oranı çok önemli. Maksimum titreşim yedi nokta doksan beş milisaniye. Orada karışık bir formül girmişler. Ondan çok bir bilgim yok. yüz on üç desibellik bir gürültü ağırlığına sahipmiş arkadaşlar. Buradaki bilgilere detaylıca okuyarak ulaşabilirsiniz. Şöyle bakıyorum, farklı konumlar var mı? Zaten diğer bilgileri çok rahat kullanıcı arkadaşlar biliyor. Bilmeyenler için de katalog burada size ön bilgi veriyor arkadaşlar. Hemen kullanım kitapçığını yerine koyduk. Ambalaj içerisinden iki tane, dört tane vida çıkıyor arkadaşlar. Balata kovanını, yani şaftı motora montajlamak için Alyan dört, Alyan beş, L anahtar ve sekiz on açık ağız anahtar olmakla birlikte üç tane cırt kelepçe, bir tane de e, şaft borusuna sabitleme parçası var. Şöyle izah edeyim. Motoru tam montajlamadan önce şurada bıçağın nasıl takılıp nasıl söküleceğini göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen buradaki diş somun ters diş arkadaşlar ve somunu görebiliyor değil mi oradan kamera?
Evet.
Oradaki somunu e, normal düz somunlar olmuyor, onu söyleyeyim. Buradaki pul ne yaparsanız yapın muhakkak burada olacak. Farklı bir şey e, tak, mesela misine kafasını taktığınızda bunu, bu sıkışır buraya fakat sökemezsiniz. O yüzden bu pul her ne takarsanız takın, hangi aparatı kullanırsanız kullanın, bu pul orada olacak. Kilitleme pulu çünkü. Misine kafasını takmak için bu şekilde sıkıyorsunuz ve Alyan dört vidayı alıp şuradaki, hemen bakıyorum, delikten kilitliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Ama şöyle bir durum da var. Misine kafasının altı biraz şurasında çıkıntı olduğundan dolayı şuraya sürttü. Bu pulu da kullanma durumu icap edebilir. Hatta şöyle, bu makine için bahsediyorum. Diğer makinelerde böyle bir durum söz konusu değil. Birçoğunda. Başka bir misine kafası takıldığı zaman bu ort- durum ortadan kalkar ki o diğer bıçak üst pulunu da taktığınızda değme sürtme yapmıyor. Bunu da buradan belirteyim.
Misine kafasını bu şekilde takıyorsunuz arkadaşlar. Söküp takılabiliyor. Basit, ters diş bunda kullandığımız yön. Hemen üçlü bıçağımızı şu şekilde, bu üçlü bıçakların her iki kısmı da kesici olduğundan dolayı tersi düzü yok arkadaşlar. Bunu buradan belirtelim. Takım şekli de şu şekilde getiriyorsunuz. Bıçağı taktınız. Merkezleme puluna. Daha sonra kilitleme şey alt bıçak alt pulu, somun koruma pulu ve somunu takıyorsunuz. Somunu fiberli arkadaşlar. Daha sonra buradaki buji anahtarıyla sıkabiliyorsunuz bu şekilde. Ben bıçağı takacağım. Neden diye sorarsanız hani aparatların hepsi üzerinde olsun. Sadece misine kafası rafımda ayrıca bir yerde duracağı için böyle bir işlem yapıyorum. Bunu da buradan belirteyim. Güzelce sıkıyorsunuz arkadaşlar. Ve sökeceğiniz zaman da aynı şekilde geri söküyorsunuz. Bıçak kullanıyorken şuradaki kırmızı parçayı, misine kesici parçasını, tozluk da diyor bazı arkadaşlar. Bunu sökmeniz gerekiyor. Rahat kullanım yapamazsınız. Bunu da buradan belirteyim. Ee, şu askı aparatını da gösterelim şöyle. Süngerimsi bir köpüklü daha doğrusu. Malzeme, omuz desteği var. Kancası şu şekilde arkadaşlar. Açmak istemiyorum, hani satıldığı üzere direkt üzerinde bulunsun diye. Böyle bir aparat. Askı aparatı. Yağ karışım bidonunu pek kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Biraz karışık, hataya sebebiyet veriyor. O yüzden o şekilde bırakacağım. Misine kafasını da zaten misine sarım falan bir şekilde buralarda gösteriyor. Bunun da videosu vardır. Birçok kişi e, bu videoları paylaştı arkadaşlar. Onu da göstermeyeceğim. Video uzamasın. Direkt montaja başlayalım. Devam edelim. Şimdi motorumuzu bu şekilde dikiyoruz. Alyan beşlik cıvatalarımızı üzerine tutturuyoruz. Bunları tekrardan elinizle yoklayın arkadaşlar. Kurulu, kurulu ürün almanız bir şey ifade etmiyor. Hani serviste de montaj olmuş olsa gene de siz bir anahtarınızla yoklayın ki gevşemelere sebebiyet vermesin. Bu şekilde takım işlemini gerçekleştirdik. Şimdi benim merak ettiğim hususlar var. O yüzden birkaç yerini sökeceğim arkadaşlar. Burada yakıt pompası var. Ona geleceğiz zaten. Ee, Alyan dört ile hemen Buji kısmını sökeceğim. İnce bujimi kullanmışlar. Normal düz bujimi. Bujiyi açmak için burada iki tane tırnak var. Şuralara geçiyor. Motorun üst koruma kısmı şuraya gayet güzel bir şey yapmışlar. Isıyı yukarıya vermesin diye. Buji standart arkadaşlar ki zaten buji anahtarından da belli oluyor. Hiç o kafa yormadım açıkçası. Şöyle bakıyoruz. Şuradan geçerek işlemini yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki tırnakları yerlerine oturtarak da üst kaportayı sıkabilirsiniz. Biraz estetik bir görüntü vermişler ama hızlı söküm takım işlemi olmaz. Şöyle bir şey yapacağım. Motoru bu şekilde çevireyim. Egzozu sökeceğim arkadaşlar. Egzozun içerisinde ne var? Hep birlikte görelim. Hani değişken olan olay nedir? Onu merak ediyorum. Egzozu sökmek için üç tane egzoz koruması plastiğini, üç tane alyan dört civata var. Bu şekilde alıyoruz. Alyan beşlik anahtarımız var. Şurada bakalım destek civatası var. Şunu da belirtmek isterim. Şu önde bir sac var arkadaşlar. Bu farklı bir markada da vardı. Daha önceden paylaşmıştım. Egzoz vidaları gevşeyince egzozun delinmesine sebep oluyor. O yüzden o reflektör olarak kullanılan şu saç, dışarısındaki oynayan saç pek bence mantıklı değil. Hiç olmaması daha avantaj. Onu da buradan belirteyim. Şöyle baktığım zaman çok farklı değişik bir şey yok ama bu nasıl Euro standartlarını yakalıyor makineler açıkçası tam anlamış değilim. O yüzden egzozda değişiklik oluyor. Birçok marka egzozlarında değişiklik yapmaya gitti. Yani değişikliğe gittiler ve Euro standartlarını yakaladılar bu şekilde. Ama bunda dışarıdan baktığın zaman yani şu kısımdan değişik bir şey yok. O yüzden pek bir şey diyemeyeceğim bu konu hakkında. Yanlış bilgilendirmek istemiyorum.
Ama makinenin Euro standartlarına sahip olduğu söyleniyor. İlerleyen zamanda bunu farklı şekilde artık dile getirirler, getirirler. Yeni gelen bir ürün olduğundan dolayı tam da detaylı bilgisine ulaşamadım. Bunu da buradan yer vereyim. Hani bir değişik bir nokta varsa hani hep birlikte görelim istedim açıkçası. Ama dış yüzeyden baktığımız zaman pek farklı bir şey yok. Belki ara bölme sacının öbür tarafında bir değişiklik vardır. Ona bir şey diyemem. Bu şekilde egzozunu da yerine oturtturduk. Şimdi koruma plastiğini yerleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi bazı markalarda katalizör tarzı bir şey var. Nasıl anlatayım size? Farklılıklar var. Bunda da dedim öyle bir durum mu söz konusu? Dışarıdan fark edilmiyor. Ama dediğim gibi yani bu standartları yakaladıklarına göre bir değişiklik var motorun yapısında. Onu da ilerleyen zamanlarda söylediğim gibi göreceğiz. Burada küçük bilgilere yer verilmiş arkadaşlar. Nasıl çalıştırılacağı, nasıl kullanılacağı hakkında, yani çalıştırma konusunda bilgi verilmiş. Onu oradan belirtelim. Depo kapağının üzerinde tahliye var. Ee, şuralardan havalandırma olduğu için yakıt gelme ihtimali olabiliyor. Çok fazla doldurmuyorsunuz. Onu da söyleyelim. Şimdi bir de starterını sökeceğim. Nasıl bir starter var onu görelim. Hem siz görmüş olun hem ben görmüş olayım. O sırada terledim bu ara. Hava sıcak falan çalışmasına rağmen içerisi çok sıcak. Bu kurulumdan ziyade biraz basit bir inceleme videosu gibi bir şey oldu. Eğer bu tarz bir e, videolar hani hoşunuza gidiyorsa inceleme, değişik değişik markaları getirtip inceleyebiliriz.
Bunu da buradan belirteyim. Sökülüp içerisinde neler var, balatası nasıl, mantıklı mı değil mi diye bunları anlatabilirim arkadaşlar. Starter makarası bu şekilde çift yaylı tırnaklarda. Tabii çok büyük bir değişiklik yok ama tip olarak gayet güzel bir görüntü vermişler. Ya yerine takalım. Yakından çekti değil mi? Sen alışana kadar o malzeme sağda çekersin, solu da. <laughs> Şimdi kameramız GoPro'ydu. Şu an telefondan çekiyoruz. Bir gimbal almıştık. Uzun zamandır da kullanmıyorduk. Dedik ki buna geçelim artık. Çünkü GoPro e, odaklamıyor. Yaklaştırdığımız zaman flu vaziyete geliyor. Bununla biraz kullanıma alıştıktan sonra çekimlerimiz daha güzel olacak diye düşünüyoruz. Şimdi ayar tornavidasının, ayar vidasının olduğu yeri göstereceğiz. Bir alnımı bir sileyim bir saniye. Çok terledim. Kusura bakmayın, hava sıcak, yaz ayları. <laughs> Şimdi şöyle getireyim ben motoru. Hem gaz kolunu montajlamasını göstereyim. Bakın rolanti vidası düz, e, yeni tip ayar tornavidasının olduğu, yani kullanıldığı rolanti vidası var. Bu pek güzel olmamış. En azından rolantiyi kullanıcı ayar yapabilecek şekilde yıldız tornavida kullanılsa daha güzel olacak. Karbüratör ayar vidasının olduğu kısımda gene yeni tip, yeni nesil ayar tornavidalarının kullanıldığı civatalar kullanılmış arkadaşlar. O yüzden ee, pek ayarını kurcalayamazsınız tornavidası olmayanlar. Gelelim gaz kolunun bağlantısına. Şöyle yaklaştırayım makineyi. Yaklaş istersen Hakkı.
Şimdi gaz telini böyle getiriyorsunuz. Şu şekilde yerine taktığınız vakit, hani bu işi bilenler biliyor, bilmeyenler de buradan görüyorlar, toparlıyorlar. Ama her gördüğünüz videodan da eğer e, kendinize güveniniz yoksa bence kavrayamadıysanız o işi yapmayın. Tamir konusunda bahsediyorum. Çünkü artık çok böyle montaj hatalı ürünler gelmeye başladı. Gel şeyi nasıl takacağınızı göstereyim. Bakın, gaz telini takabilmeniz için elinizle şu şekilde tutuyorsunuz. Bunu taktığınız zaman şöyle parmağınızı tutup gaz kolunu yerine oturtuyorsunuz. Ama zannediyorum ki telde bir gerginlik oldu. Geri çekemiyorum. Şöyle yapacağız. Tel bir yerde gerildi arkadaşlar. Çevirdik zannediyorsam. Hemen geri söküp tekrar güzelce montajlamaya çalışalım. Yoksa gaza bastığınız zaman takılı kalacak. Onu da belirteyim buradan. Bu sekiz on anahtar da açık az. Burada kullanıyorsunuz arkadaşlar. Onu da belirtelim. Elinizle rahat çeviremiyorsanız bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Zannediyorum şöyle baktığım zaman aşağıdan geçirip getireceğim. Tekrar deneyeceğim. Şurada takılan bir nokta var. O tetiğin salınımını zorluyor.
Kabzenin içerisini bir açıp bakacağız arkadaşlar. Zannediyorum ki orada sıkışan bir şey var. Teli bu şekilde montajlıyorsunuz. Bu tarafa doğru gel istersen. Stop tellerini de birbirine bu şekilde montajlıyorsunuz arkadaşlar. İçeri atıyorsunuz. Burada karbüratöre depoya yakıtı, yani karbüratöre depodan yakıtı güzel çektirebilmeniz için kolay. Ee, nasıl anlatayım? Benzin pompası bulunuyor. Altta değil, kenarda. Burada ekstradan bir özellik yazmamışlar. İthalatçı firmanın bilgisi yer almakta. Gene hani kutu üzerindeki yazan bilgiler. elli iki nokta sekiz santimetre küp silindir hacmi, iki nokta altı beygirde motor gücü var arkadaşlar. Benzin pompasını on sefer pompalıyor musunuz? Şu içeriye de sünger hava filtresi koymuşlar. Haricen ekstra destekli bir hava filtresi. Bunu da buradan belirtelim. Çalıştırdığımız zaman da inşallah video çekmekte nasip olur. En azından daha da detaylı bilgilere yer vermiş olabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi bahsettiğimiz gibi sekiz on açık ağız anahtar, dört alyan, beş alyan ve şöyle kelepçesi bulunmakta. Kabzeye müdahale edeceğim için şimdi cırtları takmıyorum arkadaşlar. Bir bakacağım, belki sıkışan bir bölge vardır. O yüzden geri çıkmıyor. Şunu da şuraya tutturalım. Bu anahtarlar, bir de buji anahtarı hemen poşetin içerisine atıyorum arkadaşlar ve videomuzu bu şekilde sonlandırıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı, videolarımı beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.